Sarı lacivertlilerde İrfan Can Kahveci ve Cenk Tosun'un ardından kadro dışı bırakılan üçüncü futbolcu olan Rodrigo Becao'ya, ülkesi Brezilya'dan iki talip çıktı. yirmi dokuz yaşındaki stoper, bu sezon sadece altı dakika süre aldı. Fenerbahçe'nin üç hafta önce kadro dışı bıraktığı ve devre arasında kendisine kulüp bulmasını istediği Rodrigo Becao için ülkesi Brezilya'dan iki kulübün harekete geçmeye hazırlandığı belirtildi. Brezilya basınında yer alan haberlere göre, Fluminense ve Bahia, Sarı lacivertlilerde kadro dışı bırakılan tecrübeli stoperi kadrosuna katmak istiyor. Tek maçta altı dakika oynadı. Aralık iki bin yirmi dörtte geçirdiği sakatlık sebebiyle geçtiğimiz sezonun kalan bölümünde forma giyemeyen Becao, bu sezon yirmi üç Kasım'da deplasmanda beş iki kazanılan Çaykur Rizespor karşılaşmasında altı dakika forma şansı buldu.